Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle cepli poğaça yapacağız. Şimdi hemen tarife geçelim. 2 su bardağı ılık süt, 1 paket maya ve 1 yemek kaşığı kadar şekeri ben kabıma aldım ve karıştırıyorum. Yaklaşık 10 dakika kadar mayalanmasını bekledik. Şimdi yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve unumu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başlayacağım. Evet, ben hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir kıvamı var. Şimdi üzerini kapatıyorum ve yaklaşık 50 dakika kadar iyice mayalanana kadar bekleteceğiz. Hamur kokusu çıkana kadar yoğuruyoruz. Evet, hamurumuzu yaklaşık 1 dakika yoğurduk ve ben şöyle uzun bir şekilde açtım. İkiye böldüm hamurumu gördüğünüz gibi. Şimdi hamurumuzu şu şekilde bezelere ayıracağım. Yuvarlak parçaları ayırdıktan sonra bir tanesini ben bu şekilde açtım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve içerisine sıvı yağ sürüyorum. İçine sıvı yağ sürdükten sonra şurasından tutuyorum kenarından ve şu şekilde kapatıyorum. Ve bu tarafında da yine aynı şekilde sıvı yağ süreceğim. Bu tarafa da yağ sürdükten sonra şu ucundan tutarak kapatıyoruz ve bu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizeceğiz. Evet, ben bütün hamurlarımı bu şekilde yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi 10 dakika tepsi mayası yapacağız. Daha sonra üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Bu aşamada fırınımızı 180 derece ayarlıyoruz ve fanlı fırında pişireceğiz. Evet, 10 dakika bekledik. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Yumurta sarılarımızı sürdük. Şimdi üzerlerine isteğe bağlı çörek otu ve susam atabilirsiniz. Evet, şimdi sıcak fırınımıza koyuyoruz. Üzerleri kızarana kadar yaklaşık 30-40 dakika aralığında pişireceğiz. Herkesin fırını farklı oluyor. Kontrollü pişirelim. Poğaçalarımız pişti. Şimdi fırından çıkartalım. Fırından çıkarttık. Şimdi soğumalarını bekliyoruz. Daha sonrasında içlerini dolduracağız. Evet, şimdi poğaçalarımız soğudu. Gördüğünüz gibi sıvı yağ sürdüğümüz için çok kolay açılıyor. Şimdi içlerine dilediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben kaşar, kırmızı biber, maydanoz koyacağım. Sizler içerisine sucuk, beyaz peynir ve benzeri şeyler koyabilirsiniz. Şu şekilde hepsini hazırlayalım. Ben bütün sandviçlerimi hazırladım. Yapanların ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.